Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Ee, şu an yani Roblox oynayacaktık normalde. Roblox yani Roblox videosu gelecekti. Ee, niye gelmedi arkadaşlar? Bakın size yemin ederim. O kadar çok denedim ki. Bakın Roblox herhalde O B S'in bir sorunu var Roblox oyununa. O B S'in bir sorun, sorunu var. Ya arkadaşlar çektim ilkini. Kayıt başlat. Kayıt durdurdu kendi kendine. İkinciyi çektim, kaydın ortasından sonra kendini yine durdurdu. Üçüncüyü çektim, kayıt durdurdular yazı durdurmadı. Dördüncüyü çektim, kayıt durdurdum, bitirdim, bir yerde takılı kaldı. Son kez beşinciyi denedim, çektim, bir daha olmadı. Var ya artık bakın. Yani nasıl diyeyim? Roblox videosu gelmesi çok zor. Çekmeyeceğim. Roblox Roblox çekmeyeceğim. Yemin ederim sinirlerim çok felaket bozuldu. Saat iki oldu bakın. iki oldu, benim video yetiştirmem lazım. Ya bayağıdır video çekmediğim için her gün video atmaya çalışıyorum. Yani iki, bakın iki, saat iki oldu. Video çekmem lazım benim. Ama zaman yetmediği için çekemiyorum. Ee, o yüzden ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, benim video çekme günlerim olacak. Bu video hangi gün izliyorsunuz bilmiyorum. Bugün günlerden ne bilmiyorum şu an. Neyse. Ee, bu video arkadaşlar belirsiz bir gün olacak. Ama ondan sonra arkadaşlar videolarım pazartesi, çarşamba, cuma. Pazartesi günü, çarşamba günü, cuma günleri gelecek. Haftada üç gün gelecek. Ee, eğer videolarımı severseniz şey yapacağım. Cumartesi pazar, cumartesi pazar full video falan çekeceğim. Ee, pazartesi, çarşamba, cuma'da bunları yapacağım. Ee, cumartesi ya da pazar belki istisna bir video gelebilir ama pazartesi, çarşamba, cuma yüzde doksan gelir. Ee, gelmezse de pazartesi şeyi salı. Eğer pazartesi gelmezse salı gelir yani arkadaşlar. O yüklenme sorunu falandır. Neyse arkadaşlar şimdi Minecraft çekiyoruz. Ee, ilk öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Ee, açıklama kısmında yorumlar yazın. Ben okuyorum zaten, kaç kişi yorum yazabilir ki. Neyse arkadaşlar hemen e, evde kal uyarımızı veriyoruz ve Minecraft'a geçiyoruz. İşte geldik Minecraft'a. Ee, şimdi arkadaşlar ilk önce size şeyleri göstereceğim. Ee, ben normalde videosunu çekmeyecektim yani. Şu Minecraft neden çekmeyecektim? Çünkü X P farm yapmaya çalışıyorum. X P farm yapmak için arkadaşlar e, bayağı maden falan topladım. Bakın hatta size göstereyim. Şöyle. Ee, burada arkadaşlar full ateş şeyi var. Bakın bunlar çok güzel oldu. Şöyle. Zaten hile geçilmiyor arkadaşlar. Hiç boşuna boş böyle şeyler yapmayın. Hile falan değil arkadaşlar. Göstereceğim, anlayacaksınız hile olmadığını zaten. Böyle arkadaşlar X P farm için zaten kumumuz zaten otomatik olarak var. Yani şöyle arkadaşlar slime'ımızı bulduk. Kaktüs bulduk. Ben şey bulmak için gidiyorum arkadaşlar full. Ee, neydi ismi ya? Neydi ismi? Bambu bambu. Full yağmur ormanları aramak arıyorum yani. Bu arada arkadaşlar bakın botumuz böyle. Böyle krallaştırma etkisi, bakın hatta göstereyim size. Ee, bunda su adaptasyonu var. Atlı koruması üç, solungaç üç. Ee, ateş koruması dört, kırılmazlık üç, kaybolma laneti var. Ee, koruma dört, kırılmazlık üç, Allah. Ee, koruma üç, krallaştırıcı yürücü iki, tüy düşücü dört. Bakın Suyun altında bildiğiniz nefes alabiliyoruz. Şuna bakın. Bakın gitmiyor, gördünüz mü? Bak yeni gidiyor. Yani çok felaket güzel. Yani şöyle okumuz tamir, kırılmaz güç, deniz şansı iki, ayartma üç. Eklem bacakları kıyameti beş, verimlilik bir. Ee, verimlilik dört, tamir var. Kendi kendine yay güç beş, sonsuzluk, kırılmazlık üç, alev. Ee, keskinlik iki, alevden çehre falan da filan da. Ee, şimdi arkadaşlar ben bunları nasıl buldum derseniz arkadaşlar çok e, kazdım, nasıl kazdım göstereceğim şimdi nerelere gittim sizlere. Ee, ilk önce arkadaşlar şuradan balık farmı yapmıştım. Lan oğlum ya, of. Hadi ya. Hayır. Bakın arkadaşlar neyse. Şöyle bakın buradan arkadaşlar böyle atıyorum, tamam mı? Şuraya getiriyorum. Sağ tıka bası tutuyorum. F üç T yapıyorum. Sonra bırakıyorum elimden. F üç T'ye basıp böyle kendi kendine oluyor. Bakın. Hiçbir şeye basmadan kendi kendine gidiyor, gördünüz mü? Bu şekilde arkadaşlar ben bıraktım böyle sabaha kadar kastı bu. Hatta bakın bir sürü şeydi. Bunlar full doluydu arkadaşlar, bakın hala dolu, gördünüz mü? Bayağı bayağı dolu yani. Bunlar böyle böyle level kastım, büyü bastım hepsine, çok iyiydi. Of hayır ya, buradaki suyum bitti. Neyse ben yoksa yukarı çıkıp geleyim. Yukarı çıktım ben geldim. Şimdi bunu yapacağız da neyse arkadaşlar yapmadan önce şuradan bakın madene hangi nereden gittiğimi göstereceğim madene. Yani arkadaşlar bayağı zor oldu. Çünkü neden zor oldu arkadaşlar? Bayağı bildiğiniz full maden kastım ben. Deli gibi maden gittim falan. Dedim elmas bulmam lazım. X P farm yapmam lazım. Çünkü arkadaşlar X P farmım çok lazım olacak bana. Bakın şimdi burada hiçbir şey yok değil mi? Buraya bir ev yapmıştım. Videosunu çektim ama yine hata olduğu için, yine hata olduğu için, yine hata olduğu için gelmedi videosu. Ee, şuradan arkadaşlar bir tane, üç tane aldım şöyle, dört tane pardon. Ne yapacağımı anlayacaksınız zaten şimdi. Pardon, üç tane alacaktım, bir tane fazla aldım. Şöyle bir tane kova yapalım. Bakın şimdi. Nereden mi kazdım arkadaşlar? Buradan. Bakın. Görüyorsunuz mu? Buradan böyle gidiyor aşağı. Yani hiç gidemeyeceğim. Buradan deli gibi maden yaptı arkadaşlar. İnanlan inanmasın umurumda bile değil. Yani sinirlendim çünkü arkadaşlar cidden Roblox çok şey zamanımı al, al işte ya oğlum. Şaka gibi ya. Neyse. Roblox zamanımı çok aşırı, cidden çok aşırı aldı. Yani Roblox yani berbat ya bana göre artık Roblox. Videosunu isterseniz çok isterseniz arkadaşlar ee, şey yapabilirim yani. Son zamanlarda çekerim yani. Büyüyünce biraz kanalım büyüyünce çekerim isterseniz, çünkü şu an şu an çektiremezsiniz bana. Biz arkadaşlarla ortak oynarsak yani online online oynarsak girebilirim. Öbür türlü var ya imkansız. Şunu bir at abi. Bunu buradan bir at abi. Ya oğlum. Vallahi var arkadaşlar çok zor imkanlarla video çekiyorum. Yemin ederim var ya, değerinizi bilin ya. Heh. Hayır ya oğlum şunu hatta. Of.
Oğlum şaka gibi ya, yemin ederim var ya. Çık lan yukarı. Al bunu koy. Şimdi düzelme de görelim. Lan nasıl düzelmiyorsun sen? Şaka mı la bu? Full in abi su aşağı. Full in. Full insin bir. Nasıl oğlum? Delik açtım ben, delik var. Bas abi, zıpladım. Heh. İki saattir bunu göstereceğim olmuyor ya. Şimdi bizim konumuzdan saptık yine ya. Üf, bizim konumuz ne arkadaşlar biliyor musunuz? Yani köpeklerimiz var bizim hatırladığınız gibi. Onlara isim vereceğim. Ee, arkadaşlar bu öldü. Sevimsiz öldü. Sevimsiz neden öldü arkadaşlar? Çünkü ismini şey, ben hep kaşif yani keşif yaparken yanıma sevimsiz almıştım. O da öldü. O yüzden bunu bir anıt yaparız sonra. Evet şimdi sıra sen, ilk ismini sana koyacağım. Koçum. Koçum. Ha. Cabbarcık ismini koymuşum zaten senin Cabbarcık. İsmini koymuşum zaten. Senin ismin Köpek. Tamam, senin ismin Köpek oldu. Senin ismin Kedi. Tamam otur lan buraya. Tamam kedi. Cabbarcık senin ismini değiştireceğim ya. Hepsi küçük, büyük, senin hepsi küçüktü. Senin hepsi büyük olmak zorunda. Sen büyük bir Cabbarcıksın lan. Cabbarcık otursan oğlum. Evet arkadaşlar hemen ayarladım bunu da. Şimdi arkadaşlar gece olacak ve deli gibi av yapacağız. Av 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 av. Şimdi bir dakika, ben ölürsem ne olacak? Bütün eşyalarım gidecek ya. Gitse zaten bir şey olmaz ki, zaten ölmem diye düşünüyorum. Şuna bakın arkadaşlar. Baya yani baya güçlüyüm yani. İşlemez gibime geliyor. Hadi oğlum al ol artık da biraz av yapalım. Böyle Enderman avlayalım. Ee, Ender yani Ender'e gitmemiz için Ender. Ender'e gitmemiz için <laughs> Ender ne ya? Neyse arkadaşlar Enderman'ı öldürmemiz lazım işte kısacası. Ya bu çok güzel oldu, bu krallaştırma etkisi var, çok güzel oldu ya. Bakın şimdi hop krallaşıyor. Yani burada zıplarsanız bakın şimdi. Şu krallaştırma etkisi gitsin. Bakın zıpladınız ya lan oğlum. Zıpladınız ya. Zıpladığınız zaman bir şey olmuyor. Bir dakika o zaman benim şöyle bir suyun altına gitmem lazım. Oğlum nasıl ya? Ama yürüdüğünüz zaman oluyor. Yani hadi artık gece ol da ben birazcık böyle, böyle, böyle avlayayım herkesi böyle. İşte geldim. Hop gece oldu, böyle hemen şunları bir keselim yahu. Hemen git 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 kardeş. Bak tek atıyorum da bakın. Bak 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 tek atacağım. Aa, olmadı. Attım. Yanıma bir tek attım. Şöyle ölüm bana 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 şeyler de geliyor. Bana öl öl öl. Lan ben Enderman istiyorum. Enderman neredesin?
Ya video çekiyoruz ya, Enderman gelmez he. Enderman Enderman görsem gözüne falan bakacağım da. Enderman yok. Ha, orada bir şey zombi var. Bak Creeper git buradan Creeper. Creeper'lar ayrı bir garezim arkadaşlar. Hep patlıyorlar ya, çok sorun oluyor bana göre. Oğlum hadi ya. Enderman avına çıktık arkadaşlar, Enderman yok. Ben bu videonun başı herhalde Enderman avı falan olur. Bulamam ama videonun başlığı arkadaşlar Enderman avı. Ah belim. Belim ağrıdı ya. Ben buna çok montajlanacak bir şey yok. Oğlum Enderman yok musun? Sen öldün bro. Bunun kaşında. Ah ah. Oğlum biraz bana vurun da canım gidiyor mu onu merak ettim ya. Vur bakayım iskelet. Vursana bir can gidiyor mu? Vur bir vur. Vursan oğlum. Aa canım gitmiyor. Sen kimsin lan? Aa oğlum sen, bu sene vur bakayım, vur bakayım bana. Ha bu mu? Oğlum benim ateşten koruma özelliğim de var. Arkadaşlar Enderman'i var ya biz ezer geçeriz ha Enderman görsek. Enderman görsem var ya of. İçinden geçeriz arkadaşlar, içinden. E oğlum nasıl ya? Creeper mi patladı yanında benim? Daha benim yanımda Creeper mi patladı zaten benim yanımda? Oğlum hiç canım gitmiyor arkadaşlar, farkında mısınız? Dibimde Creeper patladı ve canım gitmedi. Dibimde Creeper patladı. Creeper'dan bahsediyoruz. Enderman mi gördüm orada? Ö- örümcek. Abi Minecraft'ı seviyorum ya. Böyle kesin hata vermez ha Minecraft. Çünkü Roblox, Roblox gibi Roblox gibi bir oyun değil. Roblox. Konuşamıyorum ya. Roblox ne abi? Roblox oyunu. Devam. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Azıcık ya hadi pat, patla bakayım bir dibimde canım gidecek mi? Canım gitmedi. Benim patlamaya koruma falan özelliğim mi vardı? Bir dakika, patlamaya koruma. Neyse. Sorun yok. Yargılamayalım. Arkadaşlar sınırsız zaten diamondlarımız var. Arkadaşlar manyak bir şey olacak. Manyak ya. Çok güzel olacak. Sen öl lan bir. Deli gibi T N T yaparız ha. Yok lan bir tane almışız. <laughs> Bize güzel level kastık.
Bir, bir, bir akşam sekiz level kastık ya. Of Enderman neredesin ya? Vallahi var ya. Bir dakika bakın. Benim okum sekiz buçuk vuruyor. Baltam dokuz vuruyor. Benim baltam daha güçlü oğlum o zaman. Benim baltam tek mi atacak şimdi sana? Peki kılıcım tek mi atacak? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok önemli bir şey soru bu şimdi. Şimdi bir dakika. Sana bir dakika, bir dakika. Şimdi lan oğlum bir dur bir ya oğlum oho al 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 git git al al al. Al. İlla bunu mu yapalım? Biz bir test yapacağız işte, bir durun ya. Sana bir dakika, sana bir iki üç üç vurdum. Şimdi bir dakika, sana üç vurdum. Sana bir iki üç. Aynı. Ya hayır, aynı değil aslında. Baltam tabii ki de kılıcım daha çok vuruyor. Neden daha çok vuruyor? Çünkü kılıcım hem yanma etkisi yaratıyor, hem yani hem saldırıyor. Ondan dolayı kılıcım daha çok otomatik olarak daha çok hasar vermiş oluyor. Ama normalde yani ben anlamıyorum ya. Okum zaten var ya, okum zaten arkadaşlar, şu ok var ya, ok. Felaket bir şey ya. Bu okum ben çok seviyorum. İlk başta videonun ilk başında çıktı bu ok bana. Ee, sonsuzluk diye bir şey geldi arkadaşlar. İlk, ilk, ilk. Yani ilk. Bu dünya ilk geldiğinde geldi. Nasıl geldi hatırlamıyorum ama. O yüzden çok mutlu olmuştum. Ya Allah rızası için bana enderman verin ya. Bana enderman verin abi. Bana enderman verin. Üf, oğlum sen kimsin bana saldırıyorsun lan? Gitmiyor gitmiyor canım, gitmiyor işte. Dan dan dararan dan daran dan daran. Enderman enderman ender ender enderman. Neyse ya. Bu videonun sonuna gelelim. Oha, bu videonun sonuna gelelim. Gelelim yani. Bu videonun sonuna gelelim. Aynen. İşte bu ya. İşte Minecraft'ın güzelliği bu ya. Arkadaşlar video çektim dediğim gibi Roblox çekiyordum deli gibi. Yani deli gibi derken üç beş kere Roblox falan çektim arkadaşlar. Yani dediğim gibi Roblox'ta birkaç hata oldu. Ee, ondan ötürü Roblox videosu gelmeyecek yani. Yani neden oldu bilmiyorum. Bu Roblox bir şey var Roblox ama bilmiyorum. Minecraft'ta çektim. Hatta arkadaşlar size göstermeden önce bir izledim yani hata olmuş mu olmamış mı diye. Hiç hata olmamış. Hiç olmamış. Çok güzel. Ben çok mutlu oldum şu an yani. Güzel oldu bu bana göre. Ee, bak ne yaptık? Bu arada arkadaşlar orucu tutanların Allah kabul etsin oruçlarını yani. Şu an sabah yani, şu an akşam olmadığı için herkes orucunu tutuyor. O yüzden herkes Allah kabul etsin yani, herkesin tuttuğu orucu Allah kabul etsin. Ee, dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Yorumlarda da başka istediğiniz oyun varsa yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve bütün sosyal medya hesaplarım açıklama kısmında bulunmaktadır. Ona bakarsanız beni arkadaşlar çok yüksek bir derecede arkadaşlar mutlu edersiniz. Ee, dediğim gibi kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sizden bir şey daha isteyeceğim arkadaşlar. Ee, eğer bu, bu videonun devamına gelme, yani bu tür serilerin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olup video like atmayı ve şu şurada çıkıyor arkadaşlar butona basarak devam etsin mi etmesin bunu diyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.